Merhaba arkadaşlar, ben Miraç Oç. Bugün size ne yapıyoruz? Free Fire Max oynuyoruz arkadaşlar. Hemen giriyoruz. Evet. Dur şunu şöyle yapalım. Arkadaşlar bu yeni güncellemiştim değil mi? Bayağı oldu yeni güncelleme olduğunu. Bakın. Şu kırmızı seti beğendim ben arkadaşlar. Okul arkadaşım yani Özcan. Özcan değilim ben, Ramazan'dın. Şu mavi kıyafeti beğenmiş ama ben kırmızıyı beğendim arkadaşlar. Kırmızı daha iyi. Evet değil mi? Kırmızıdan daha iyi renkler de var. Benim siyah da siyah demiyorum. Evet. Bak bu benim ilk kıyafetim. Şu pembeydi şu hayvanım. Mama verdiğimden sonra onu seviyeledim. Yükselttim yani seviyesini arkadaşlar. Ferhat Yılmaz. Evet. İlk maçımızı gireceğiz arkadaşlar. Hangi maçta oynayacağımızı hiç söyleyeyim artık. Hangi haritada oynasam oynayayım artık. Neyse. Tip değiştirmek yok. Bu oyunu kazanacağız arkadaşlar. Kazanamazsak adam değilim. Bana uyarın. Evet arkadaşlar, hızlıca maçımızı geçeceğiz. İlk maçımız eş dereceli. Girdik arkadaşlar. Arkadaşlar bu Free Fire'da bana istek atabilirsiniz. Size güveniyorum. YT Kral Miraç alt çizgili. Tamam mı?
Ne oluyor? Oha. Oha oha. Bak bak. Oha oha. Oha abi oha. Bravo. Bayıldım. Beğendim. Bana yardım et size arkadaşlar. Bunu almayacaksınız zaten. Hiç almayacaksınız.
Double kill.
Arkadaşlar vazgeçmek yok. Ben asla vazgeçmem. Ne alsam bunu alacağım. Bir şey alamıyorum zaten. Arkadaşlar bu seti tek attım. Beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Sizlere güveniyorum. Evet. Dur, şöyle geçelim de adam yemesin. Polis gibi sessiz giriyorum. Abi görev başındayım. Ama bunlar kimi yamuluk yapıyor bilmiyorum ki ben kimi yamuluk yapıyor. Dur, şöyle durayım.
First blood.
Ne oluyor be, bir Uzi'yle sıkıyor. Ama bana Uzi sıkamayacak. Evet. Bir oha. Oha oha. O ne? Oha. Yo bizim adam sanmıştım ha. Yardım et, yardım yardım yardım. Delireceğim arkadaşlar. Yardım etmiyorlar. AKM'yi alın. Bunun sorun yok arkadaşlar.
Evet. Birini bayılttık abi. Hadi.
First blood.
Hadi. Oha. Burada olabilir abi. Dur dur. Burada mı? Burası.
Double kill.
Oha. Hayır. Yardım et abim. Yardım et abicim ya. Yardım et.
Double kill.
Sizin ya. Başlayacağım mı oyunlarında böyle ya arkadaşlar ya. Hiç yardım etmiyor. Ha. Şimdi nane yediniz. Nane yediniz abicim. Sizi AVM ile sıkacağım. Şöyle bir. Hı. Şu AVM'yi alalım. Kimse görmesin. Bak bak. Hop. Eyvah. İnşallah yerimi belli etmemişimdir. Ah be.
First blood.
Ne oluyor? Ne yardım et. Çık çık önümden, çık önümden. Çıkar mısın? Ya önümden çıkar mısın ya?
Triple kill.
Kafayı yedim arkadaşlar.
Vazgeçmek yok abi. Hadi.
First blood.
Hayır, hayır, hayır. Ya hayır. Hadi.
Triple kill.
Bravo. Ama yine de güzeldin arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Üf, oğlum şunlara bak be. Dur. Şu set. Evet yani. Bizim var. Şimdilik olmaz. Oy şu koy koy bak. Uf. Ben bu pek silah beğenmiyorum. Oha oğlum çantaya bak. Üf. Hayır. Hayır ya. Bu da çanta sanki. Evet. Bakalım hemen abi. Şu müziği kapatacağım be.
Komple kısım abi, bu ne? Ne gıcık müzik. Öyle. Bunu alacağım. Yaz dalgası kafa. Almıştım zaten. Almıştım derken yani. Yani şortunu kıyafeten aldım arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.